Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bu videoyu tamamen Solana Coin'e harcıyorum. Bilginiz olsun. Solana Coin ne olur? Güncel fiyattan takip edilir mi? Bu saatten sonra hangi bölgelere devam edebilir? Detaylı bir şekilde analiz yapacağımız ve güncel aldığımız karları değerlendireceğimiz bir video olacak dostlar. Hemen videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce de videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum dostlar. Hadi videoya geçelim. Şimdi dostlar, öncelikle aylar öncesinde Sol 15 Mayıs'ta bir grafik atmıştım. Şu şekilde. Sol ana trendi PO3 grafiği gibi duruyor ancak range içi düşeni kırarsa range high'a kadar takip edilebilir. PO3'e göre ise alt demand bölgesine kadar salınım sonrası long takip edilebilir. Yani iki senaryomuz vardı. Ya düşen trendi kırıp üste flip atacak. EQ bölgesinden sonra range high'a kadar kademeli bir şekilde long takip edilecekti. Aynı şekilde retestine bir long takip etmiştik. Bu bölgede hatırlarsanız kırılıp retest yaklaşık %17'lik bir artış ve 20x'de %350 civarında net bir karla ayrılmıştık buradan. Ve akabinde geri çekilme alt demand bölgelerine bu sefer spot olarak takip etmeye çalıştık dostlar. Aynı şekilde geri çekildi. Alt destek bölgemiz geldi. Buradaki düşüş sert olduğu için Bitcoin açısından da bir tepki almadı. Test beklemedik yani. Herhangi bir alış da yapmadık. Akabinde girdikten sonra keşke buradan alsaydık. Evet, kar marjımız %112'nin üzerinde olacaktı. Bu bölgelerden %140 olacaktı. Ancak biz biraz daha garanticiyiz. Beni az çok tanımışsınızdır dostlar. Alınabilecek riskleri alırım. Olmam gereken yerde olurum. Gerisi zaten coin'e kalmış olur. Bu bölgeden retest'te bir de long atladık. Aynı şekilde bunları ücretsiz ve Telegram grubunda da paylaştım. Yine trade grubunda da aynı şekilde paylaştım. Ve üst bölgelere kadar 18.55 son TP'miz 20.21'lerden kar aldık. Ancak spot tarafı hala yükselişine devam etti ve %112'lik bir hedefim vardı dostlar. Aynı şekilde bu band aralığı da gelmiş bulunmakta ve birçok arkadaşımız da değerlendirdi. Son olarak yaklaşık 2 gün önce tarihe de tekrar bakalım, 16 Temmuz. Şu an bu videoyu çektiğim saat ise 18 Temmuz saat 3.30 civarları ve aynı şekilde ne yazmıştım? Sol kartım bu dostlar tekrar retest gelirse aldığım kar ile short'a atlarım şeklinde ve bunu ücretsiz Telegram grubunda da yine açıklamada bulabileceğiniz Telegram grubuna da paylaştım dostlar. Net bir şekilde görüyor. 300 kişi civarında bir arkadaşımız görmüş ve birçok arkadaşımız da değerlendirmiş. Ve zaten fazlasıyla sizden gelen güzel yorumları şu an aynı şekilde ekranda görüyor olmanız lazım. Bu videoda PNL yayınlamayacağım çünkü çok fazla PNL birikti elimizde. Twitter üzerinden veya aynı şekilde dün akşam atmış olduğum YouTube Short videosu üzerinden görebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Sadece bu hafta %2500, %3000'in üzerinde net bir Futures karı elde ettik. Stop loss olduğumuz işlemler olmadı mı? Tabii ki de oldu. Dün akşam mesela Bitcoin'den scalp bir long pozumuz vardı. %26'lık bir stop loss olduk. Ancak aldığımız karın yanında, yani şurayı silin, %700 nerede, %26 nerede ki sadece Solana'nın karının bile neredeyse 40'ta birine tekabül ediyor stop olduğumuz oran. Yani bu da hiçbir şey dostlar. Aynı şekilde elde ettiğimiz kar %719. Bu kartın öncesi de aynı şekilde trade grubunda biliyorsunuz giriş, entry yerleri yani stop loss seviyesi ve kar alma noktalarıyla birlikte paylaşmaktayım.
Ve bu şekilde kartımı da attım buraya dostlar. Akabinde ilk 50x'te %30'luk net bir kar elde etmiştik. Ben bu karı almak istedim. Bitcoin'de çok piyasa belirsizdi o sıra. Sonra akabinde tekrar yazdım. Bu işlemi yeniden alacağım. Risksiz olması adına aldığınız kar ile girebilirsiniz dostlar yazmıştım. Ve retest'i aynı şekilde buradan retest'ine short atladık. Ve güncel range'im yine sol short, aynı range'i paylaştım. Aynı grafiği paylaştım. Ücretsiz grupta yazmış olduğum gibi aynı şekilde paylaştım dostlar. Zaten burada da görebilirsiniz. Aynı retest ve güncel Solana'daki sonuç bu dostlar. 4 saatlikte güncel aktif olarak almış olduğumuz range daralan üçgende fake out'unu attı ve retestinde tekrar burada da zaten fazlasıyla entry'miz geldi. Kadememizi aldı. Alt bölge TP'mizdi yaklaşık kaç R'lık? 4.5 R'lık tertemiz bir işlemdi ve güncel %720'nin üzerinde de net bir kar elde ettik dostlar. Bu şekilde işlemler almak veya kaçırmamak istiyorsanız da normal ücretsiz grupta sahiplenenlerde trade grubu katılım formu mevcut. Gerekirse benimle de iletişime geçebilirsiniz dostlar. Giriş yerleri, kar alma noktaları, stop loss seviyeleriyle birlikte paylaşmaktayım dostlar. Biliyorsunuz ki yine render launch işlemleri olsun %900, %1000'in üzerinde net bir kar elde ettik. Sadece bu hafta kar elde ettiğimiz coinler arasında yer almakta. Yine aynı şekilde 2 gün önce, hatta tarihe de bakın. Dün yani işlem almıştık. Ondan önceki gece paylaşmıştım aslında sabaha karşı. Celo'da güncel karımız bu şekilde. Sabah sabah hani çok güzel karlar elde etmiştik ve grup adına birçok arkadaşımız da yine değerlendirdi. Akabinde biz kar aldıktan sonra geri kalan %25'lik %50'lik kısım entry stop loss oldu. Hiç sıkıntı değil, biz karımızı almıştık. Solana aynı şekilde %230 civarında net bir kar. Zaten işlemin devamını, sonucunu göstermiştim. Ve burada mask'tan çok ince bir stop loss'umuz patlayarak şurada ufak bir stop loss'umuz patlıyor. Tabi ediyor etmiyor. Beni mesela etmemişti aynı şekilde. Ve %1000'in üzerinde net bir kar. Yine mask işlemini aynı şekilde canlı yayında almıştık. Burada Bitcoin'den %10'luk bir stop loss olmuşuz. 100x'te sıkıntı değil onlar. Yine ondan önce Bitcoin'de biliyorsunuz ki ücretsiz grupta da %500 civarında net bir kar elde etmiştik vesaire vesaire. Bu tarz birçok karları, hareketleri görebilirsiniz. MTL %320x'te, Clay 25x'te mesela %150 civarında, XMR %180 civarında net bir kar. İşlemin hepsini mesela Clay'de bu şekilde öncesini görebilirsiniz dostlar. İşleme girmeden önce paylaşmaktayım. Mesela MTL'de aynı şekilde işlemin öncesini şu şekilde görebilirsiniz dostlar. XMR'de önceleri hep paylaşmaktayım dostlar. Giriş bölgeleri öncesinde MTL'ye de bakalım. MTL'de de yine hemen üstünde bu şekilde entry, stop loss seviyesi, giriş bölgesi vesaire vesaire ve sonunda da olmuş olduğu gibi. Dediğim gibi bu gruba katılmak istiyorsanız normal ücretsiz grupta sahiplenenlerde trade grubu katılım formu mevcut. Gerekirse benimle de iletişime geçebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi ise Solana'daki güncel durum bu. Şu range'i kapatıyorum öncelikle. Şurayı bir silelim.
Retestimizi aldık. Flip'imizi aldık. Çok güzel bir şekilde tertemiz analizimizi yaptık. Hem spotundan hem longundan hem shortundan bu range'i, Solana'yı komple kanını emdik diyebiliriz dostlar. Spot'tan kar aldıktan sonra tekrar burada retest'te short. Şu an FVG yapısı 24-20'lere kadar bir geri çekilme bekliyorum ve bu range'i tekrar uzattığımızda şu şekilde tekrar uzatayım dostlar. Aynı band aralığında tekrar range'de girdiğini görmekteyiz. Eğer retest alırsa şu kısımdan yanlış şeyi aldım, bir saniye. Tekrar alırsa 26-70 tepeleri bizim artık range high'ımız olacak demektir. Aynı bölgeler. Tekrar bu şekilde bir zigzag planlıyorum. Bilginiz olsun dostlar. EQ low'a kadar. EQ low yani kanal orta bandımız 23-49 civarları. Bu bölge kısa vade destek olarak çalışabilir. Ufak bir order block yapımız var. Burada demand desteğimiz var. Bilginiz olsun, destek bandı. Onu zaten LTF grafik olarak bu bölgelere geldiğinde tekrar ücretsiz gruptan paylaşırım. Bu bölgede 23.67 ila 23.47 bandı aralığı. Bilginiz olsun dostlar. Yani kanal orta bandından ufak bir tepki long alacaksam da artık riskli bir şekilde almaktansa buradan tepki alır mı acaba diyerek girmektense dostlar, EQ low'a geldiğinde ilk temasında tepki alışını longlarım ve bu şekilde hareketlenir. Hatta buna canlı yayında hep birlikte bir alarm atalım dostlar. Biliyorsunuz ki dostlar, burada son videoda aynı şekilde Launch'tan bir long işlem veriyorum ve bunu YouTube videosunda açık ve net bir şekilde işlemi neden aldığımı veya nereden nasıl takip edebileceğinizi detaylı olarak anlatmaktayım. Ve akşamına sizden gelen %400, %500 üzerinde net PNL'ler dostlar ve işlem fazlasıyla karda, spot olarak bile %14 arttı. En kötü 20x'te %300, %400 kar demek dostlar bu da. Aynı şekilde bu videoda da sizden gelen PNL'ler şeklinde, yani before after şeklinde izleyebilirsiniz. Sadece son 3 videoyu izleyenler şu an ortalama olarak %1000 civarında net bir kar elde etmiştir diye düşünüyorum ki burada kullanmış olduğumuz stratejileri aynı şekilde videoda veya grafiklerimde görmüş olduğunuz indikatörü burada da yine videoda paylaşmaktayım. Bilginiz olsun. Binance kaldıraçlı işlem stratejisi al sat indikatörü olarak paylaştım. Ömür boyu para kazandıran indikatör adı altında videoda bulabilirsiniz dostlar. Solana için önümüzdeki günlerde dikkat etmemiz gereken, eğer ilk long deneyeceksek de bu bölgelerden denenmeli. Onun harici düşüş devam ediyor ve zaten çoktan işlemdeydik grupla birlikte ve ücretsiz grupta veya Twitter'da aynı şekilde takip eden arkadaşlarla birlikte dostlar. Görmüş olduğunuz grafiği aylar öncesinde paylaştım. İşleme girmeden önce de biliyorsunuz short işlemini yine açık ve şeffaf bir şekilde paylaşmıştım. Ve geçtiğimiz günlerde yine Bitcoin'de tepeden aldığımız short fırsatını hem canlı yayında hem ücretsiz grupta hem de saatler öncesinde gruba ses kaydı atarak grafiğimle birlikte paylaşmıştım. Hala o işlemi açık olan arkadaşlar bile varsa güncel olarak %500'ün üzerinde net bir kar elde etmişti dostlar. Yaklaşık %10 %15'lik bir stop loss kullanmıştık ve güncel sonuç %5'in üzerinde net bir kar düşüşü olarak ve 100x'te de %500 üzerinde net bir kar demektir bu dostlar. Bilginiz olsun. Şu an demand seviyesinde Bitcoin için canlı yayınlarda tekrar konuşuruz. Bu video bu kadar da diyelim. Solana açısından ilerideki günlerde oyun planlarım bu. Bilginiz olsun dostlar. Bu range low'lar zaten sağ Da değerleri yazmakta, zaten karşılığını görebilirsiniz. Aynı şekilde aktif olarak tekrar range'in ekmeğini bir süre daha yiyeceğiz gibi duruyor dostlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.